Ben öğrenciydim. Ben savaşa gitmemiştim ki. Annem beni savaşa göndermedi ki. Git oku diye gönderdi. Ama gittik mi savaşın içine düştük. Bana mı ne diyecektim, bana ne mi diyecektim? Bana ne demedim. Demediğim için de cezaevinden cezaevine sürüldüm. Sadece ihtilalden sonra 7,5 sene yattım. 5,5 yıl 2,5 metrelik hücrede kaldım. Tapu davam yoktu ve sonuçta ihtilalleri gördüm, darbeleri gördüm. Yargılandım. Bir gün bile ceza almadım. Onun için yoksulluğu biliyorum, haksızlığı biliyorum, adaletsizliği yaşadım. 10 yıla yakın cezaevinde yatıp bir gün ceza almayan bir adama affedersin, kusura bakma sana yanlış yaptık demediler bile. Hiç kimse sormadı. Ama ben de dedim ki ben inandığımın bedeli ne diyorum? Bir adam ya inandığını yapar, yaparsa da vah demez, ah demez, keşke demez. Niye yaptım, niye çektim demez. Ben de demedim. Hala da demiyorum. Bu kadar mücadeleden sonra geldim, parti kurdum. Kolay mıydı? Dediler ki, neyle yapacak dediler, kaç kuruş parası var? Ne yapacak bir Anadolu'nun köylü çocuğu dediler. Yaparız dedik. İşte arkadaşlarımızla beraber. Yaparız dedik. Arkamızda çete yok. Mafya yok. Bu devleti, bu milleti soyanlar yok. Ben toprağa basan, alnının teriyle kazanan, eli nasırlı Anadolu insanının çile yumağı olarak yetiştirdiği ve sürgüç gibi sürülen bir Anadolu kadınının dualarla doyurduğu, doğurduğu ve dualarla büyüttüğü ve helal süt emzirerek büyüttüğü bir Anadolu çocuğuyum ben.